Hazırlanın. Uzunca bir kazık var şimdi. Yazılıya, matematik yazılısına gidiyoruz. Kaleminizi alın, yazılıya öyle girin. Masada Ersan, sırada siz. Bekleyin sessiz. Gelince iyi bakın sorulara. Hem kendi zamanlarının hem tüm zamanların en zor sorularıdır onlar. On adet soru ama bir tek kazıktır onlar. Öğrenciler girmişti sınıfa. Şimdi bekliyorlardır E F L'nin aslanları. Öğrenciler arasında Mücahit. Geç geldi diye geri çevirecek Ersan. Ama öyle bakıyor ki Mücahit, sınıfa alıyor Ersan. Haydi Mücahit, al yine sıfırını. Kağıt boş, seni bekliyor. Ersan'ın elinde yirmi dört kağıt duruyor. Elindeki her kağıt bir notu indiriyor. Ey Ersan, inekler hariç hiç kimseye yüz vermezsin. Bu doğru ama birilerini gizli tut. Korkuları öğrenciyi öldürüyor. Dinleyin Ersan'ı. O konuşunca tüm sınıf susuyor. Sınıf, yazılıya hazır mısınız? Başkan Adem ayakta. Hocam, bize tüm ay matematiği gösterip çözersen biz de seninle birlikte çözeriz. Biraz hızlıca dağıt kağıtları. Tebessüm ediyor Ersan, üzülüyor öğrenciler. Gülüyor Ersan ve üzülüyorlar. Öğretmenler zili çalmış. Üzülüyorlar, yazılı yeni başlamış. Üzülüyorlar çünkü notları sıfırlanmış. Sıraya diziyor Ersan önce. Bir ip hizasına gelin şöyle. Sonra gözü takılıyor bir yere Ersan'ın. Gözler Ersan'a dönüyor. Kime bakıyor Ersan? Çünkü o öyle bakınca yer yerinden oynuyor. O anda tüm sınıf susuyor. Kalk ya Mali, kalk ya Sefa, kalk ya Mert. Gördünüz mü Ersan'ı? Başlattı yazılı hazırlıklarını. Ve yazılı başlıyor. Ucu kırılıyor Mustafa'nın. Ersan'a dönüyor hemen. Hocam, arkadaştan uç alabilir miyim? Evet Mustafa, alabilirsin. Tüm sınıfta bir sessizlik. Herkesin gözü kağıtta. Ne kopya çekmek isteyen kopya çekebiliyor, ne bir şey yapmak isteyen bir şey yapabiliyor.
Herkes üzgün. Herkes sadece kağıda bakıyor. Kimse anlamıyor kırk beş dakikanın nasıl geçtiğini. Ve öğrenciler çıkıyor yazılıdan. Öğrenciler arasında Mazhar gülüyor. Hem de kahkahayla gülüyor. Şaşırıyor bir an Ersan. Niye şaşırdınız diye soruyor sınıf. Mazhar'ın hep yüz alması şaşırtıyor beni. Ve aradan günler geçiyor. Ersan'ın elinde not defteri, yazılıları okuyor. Yine bir hüzün bulutu dolaşıyor sınıfın üstünde. Herkes üzgün, yalnız bir ümit ışığı var gözlerinde. Belki, belki kırk beş alırım diye. Ama yirmiler, yirmi beşler havada uçuşuyor. Yine de sınıf bir yazılıdan daha kurtulduk diyor.